Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kuşlara yarma haşladım. Sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bunları haşlıyorsunuz bayağı bir. Ondan sonra şişene kadar arkadaşlar e, kevgirden geçin, suyunu süzün. Ondan sonra arkadaşlar kuşlara verin. E, tabii ki bunu özellikle arkadaşlar e, yavrusu yumurtası olan kuşlara verin. Tabii diğer kuşlara da verebilirsiniz ama fazla vermeyin. Çünkü kilo yaptırır. Şöyle bakın arkadaşlar, ben şimdi bazılarına verdim sizlere göstermek için. Kuşlar bunu çok seviyor. Öncelikle arkadaşlar şuradan başlayalım hemen. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlar az önce yiyordu. Şimdi beni görünce bakın arkadaşlar şimdi yemeye başlarlar. Arkadaşlar size tavsiye ederim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlara verirseniz arkadaşlar kuşlar bunu çok seviyor. Bunu pek fazla kimse bilmiyor. Şöyle bakın. Bu arada arkadaşlar yavrularımız büyüyor. Bu kafesi geçen hafta göstermemişti çünkü arkadaşlar e, telefonumun hafızası gerçekten çok az. Ondan dolayı burada kalmıştık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavrularım büyüyor. Bunları da bakacağım duruma göre. Damızlı atacağım olacaklar. Bayağı bir damızlı atacak yavrum olacak. Ayıracağım. Şöyle bakın arkadaşlar. Ve şuradan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu dişim bir yıl önce birisine satmıştım. O yavru alamadığım için geri getirip bunu size videolarda göstereceğim. üç dört tane erkek atmış bunun yanına arkadaşlar. Eş olarak. Hiç çiftleşme olayı olmamış. Bu kuşum benim kendi yavrum. Bir yıl önce satmıştım bunu. Bu geri geldi. Bunu arkadaşlar size bugün göstereceğim. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Ve ekstradan burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlara yarma verdim. Haşlanmış yarma. Bakın arkadaşlar kuşlar felaket yiyor yarmayı. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların yumurtası yavrusu var. Şöyle bakın arkadaşlar. Ve burada yumurtalarımız var arkadaşlar. Dişimiz yatıyor şu an. Ve bunlara da yarma verdim. Şöyle bakın arkadaşlar, kaplara koyduğunuz zaman kuşlar beni gördüğü zaman hemen kaçıyor tabii ki. Yarma yerken.
Şöyle bakın arkadaşlar. Diğer çiftlerimiz de burada. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi dişi ne yapmış? Bu dişi takıntılı biraz. Folluğu çıkartacağım. Çünkü bu follukla çok oynuyor. Ve burada arkadaşlar beş tane yumurtamız var. Onlar da çıkmak üzere. Az bir günü kaldı. Daha henüz arkadaşlar kuşların hepsine yarma vermedim. Ee, sizlere göstermek için kısa bir şekilde birkaç kuşun önüne yarma koydum. Bu yüzden arkadaşlar birazdan onları da göstereceğim. Şöyle bakın. Ve arkadaşlar kanaryaları sahiplendirdim. Onlar gitti. Ve burada diğer çiftimiz var. Ben size ilk önce arkadaşlar şöyle göstereyim. Kuşlar yarmayı nasıl seviyor bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Arkadaşlar herhangi kuşun önüne koyarsanız koyun hepsi yer. Bakın arkadaşlar. Bu arada bunların da yavrusu var arkadaşlar. beş tane yavrumuz da burada var. Şöyle bakın. Hemen gitti anne, yarmayı yedi. Yavruları kusmaya. Ve buradaki çiftimiz de hemen gördüğünüz gibi hemen yarmaya koştu. Arkadaşlar özellikle size salmadaki kuşları göstereyim. Bakın arkadaşlar. Kuşlar beni görünce hemen zaten yukarı kaçtılar. Bakın arkadaşlar. Jumboların önünde de var hemen. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bu arada gene bir üzücü haberim var. Gene bir tane beyaz bir erkek kuşum öldü. Güzel bir renkti o da. Hangi kuşum öldüğünü size daha sonra göstereceğim. Arkadaşlar buradaki çiftimiz de yumurtladı. Şu an bakalım onların da kaç tane yumurtası var. Şu an iki yumurtası var. Arkadaşlar az önceki gösterdiğim kuş bunun yavrusu. Onu bununla çiftleştireceğim. Yanındaki dişiyle anlaşamadılar çünkü. Bayağı bir uzun sürecek. O dişi olmazsa başka bir kuşun yanına koyayım. Ve burada diğer çiftimiz var. Bakayım arkadaşlar onların da kaç yumurtası var şu an. Şu an yumurtası yok. Arkadaşlar sizlerden kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ricam. Arkadaşlar bu dişimizi yumurtlayacak. Çünkü kuyruğu düşmüş. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kuyruk düşük olur. Poposunun üstü biraz şişkin olur. Bu kuşun yumurtlayacağını gösterir. Ve burada diğer beyaz çiftimiz var. Bakın arkadaşlar kuşlar yarmayı nasıl yiyor. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki çiftimiz de çiftleşiyor şu an. Bunlar en kısa zamanda yumurtlar. Hemen beni görünce kaçtılar, yuvaya girdiler. Arkadaşlar şuradaki çiftimiz yumurtlamadı henüz. Bakın. Jumbo çiftimiz. Dişi bayağı bir kuyruk düşük ama şu an yumurtlamadı. Umarım birkaç gün içerisinde yumurtlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer jumbolarımız da burada.
Ve burada arkadaşlar diğer beyazlarımız var. Bunlarda şu an iki tane yumurta var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şöyle ben size salmayı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlar yarmaya saldırdılar hemen. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, iyi seyirler dilerim.